Merhaba sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Bugün sizlere başkentimiz olan Ankara'nın Beypazarı ilçesinden sesleniyoruz. Demirciler Sanayi Sitesi'nde bulunan Uysal Oto'nun konuğuyuz. Yanımızda firma sahibimiz Sayın Kamil Uysal bulunmakta. Bakalım bize sektörü ve sunduğu hizmetler hakkında ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? Uysal Oto kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz? Burada sunduğumuz hizmetler neler?
Beypazarı'nda 35 senedir Beypazarı'ndayız. Daha önce Nallıhan'da da hizmet yaptım. Şu anda burada egzoz işiyle katalizör temizleme işleri yapıyoruz. Araçlar performansı için, rahat çekmesi için. Artı araçların taş geldiğinde cam çizik tamir onarımlarını yapıyoruz. Aynı zamanda işte kaporta işleri de mevcut yapmaktayız.
Harika.
Beypazarı halkına hizmet vermekteyiz.
Süper. Peki ileriye dönük hedeflerimiz neler? İleride sizleri nerelerde göreceğiz?
Ya ileride Beypazarı çapında ufak taşlar olduğu için elimizden geldiği kadar çaba sarf etmek için uğraşıyoruz. Vatandaşa hizmet verebilmek için.
Buradan son olarak Beypazarı halkına vermek istediğiniz mesaj nedir Kamil Bey?
Şu Ramazan ayında hepsinin mübarek günlerini kutluyoruz. Herkesin en içten dileklerimizi sevgiyle, saygıyla anıyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Uysal Oto olarak başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok sağ olun, siz de bize teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Evet sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, bugün sizlere Ankara Beypazarı'ndan seslendik. Demirciler Sanayi Sitesi'nde bulunan Uysal Oto'nun konuğuyduk. Araçlarınızı emin ellere teslim etmek istiyorsanız bir kez de olsun burayı ziyaret edin diyoruz. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.